Hepinize merhaba. Ben Muhammed. Yani kısaca Dark. Evet arkadaşlar, e, benden çok istediğiniz soru cevap videosu yap diye. Ben de sizleri kırmayarak soru cevap videosu yapıyorum. E, öncelikle kanala abone olup videoda like atarsanız, güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar, Tugay Eskici demiş ki eski girişi niye değiştirdin? Şimdi ee, arkadaşlar ben eski girişi niye değiştirdim? Yeni giriş daha çok hoşuma gitti. Yani daha çok hoşuma gidiyor. Bundan dolayı e, eski girişi değiştirme kararı aldım. E, beğenmediyseniz söyleyin yeni girişi. Ben de ona göre eski girişe geri döneyim. E, Ayhan Arık demiş ki eskiden edelerim diyordun, şimdi hiç demez oldun, neden? E, arkadaşlar e, niye edelerim demiyorum. Yani oyun içinde arkadaşlara falan konuşurken ede diyorum ama ya videoların başlangıcında ya da videolarda demiyorum. Çünkü e, millet edelerim ne demek bilmiyor, eski videoları seyretmediği için e, tuhaf geliyor. Bilmiyorum, gün gittikçe aboneler de azalır oldu. Ben de anlamıyorum yani neyi yanlış yapıyorum diye. Yani elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yani ben de bilmiyorum. Bu yüzden değiştirme kararı aldım. Edelerim demiyorum artık. Bence böyle daha güzel. X V Lord demiş ki yazacak soru bulamadım. Soru nasılsın? Ee, arkadaşlar bu arada X V Lord benim kankam. Önceki videolarda da var zaten. Onun da YouTube kanalı var. Ona da destek verirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. O da bayağı emek veriyor zaten. Bu arada kanka iyiyim çok şükür. Tuğcan Köksal demiş ki emülatörden oynamayı düşünüyor musun? Kankam emülatörden oynamayı aslında kaç defa düşündüm. Ama bilin bakalım ne eksik. Ee, benim bilgisayarım yok. Nasip olursa alacağım yakın zamanda. Ee, alırsam emülatörden de video çekmeyi düşünüyorum. Turan Karagöz demiş ki neden her gün video gelmez oldu? Ee, kankam şimdi şöyle bir şey var. Benim bazı özel sebeplerden dolayı her gün video atamaz oldum. Ee, bir de arkadaşlar yani yeterince destek alamadığımı düşünüyorum. Yani bir bakıyorum abone yükseliyor, bir bakıyorum diğer gün yükseldiğinden çok eksiliyor. Yani ben neyi yanlış yapıyorum düşünüyorum bunu yani. Benim biraz mutlu olmam lazım ki yani video çekme hevesim gelsin. Yoksa boşa niye emek vereyim? Benim kaç saat zaman harcadığımı yani bir ben bilirim bir de Allah bilir. Bununla ilgili ayrı bir video da yaparım. O zaman görürsünüz arkadaşlar. Neyse diğer soruya geçelim. Trajedi videolar demiş ki hiçbir klanla kavgalı mısınız? Kanka şimdi şöyle bir şey var. Yani bizim klan kendi halinde bir klan. Biz kimseye atmayız, tutmayız ya çatışmayız. Bizim kimseyle bir derdimiz, tasamız, bir şeyimiz yok. Bu yüzden dolayı yani kimseyle kavgalı değiliz. Arkadaşlar bunu da araya eklemek istedim. Ya bakın bu adam zıplıyordu, baktım. Yani ben tekli girdim çatışmaya. Ya baktım zıplıyor. Neyse yanına gittim bunun. Adam yabancı. Bana diyor ki winner winner chicken dinner. Yani anladım ben bu adam vicdani retçi alacak. Çünkü pusuyor. Hiç kimseyi vurmuyor. Bir şey yapmıyor.
E, dedim ki wait dedim. Yani bekle dedim. Tamam mı? Adamları ben öldürdüm. Son ben kaldım. Gittim kendimi öldürdüm. Yani arkadaşlar bu bir oyun. Yani birbirinizi kırmaktansa böyle iyilik yapın ya. Oyun da olsa iyilik yapın. Yani iyilik ölmedi, insanlık ölmedi. Yani benim takipçilerim yapar bunu. Sizlere güveniyorum. Yani bizim gibi insanlar oldukça bu dünya daha güzel hale gelecek. Ben buna inanıyorum. Yani umarım siz de daha güzel şeyler yaparsınız. Ha, yaptığınız iyiliği de bunu yani yazmayın ya da söylemeyin kimseye ki bazı iyilikler gizli kalmak zorunda. En azından sevabını alabilirsiniz. Leyla Duman demiş ki Discord sunucusu açmayı düşünüyor musun? Arkadaşlar aslında ben Discord sunucusu açtım. üç beş tane de bot ekledim. Yani bir şeylerin tam olmadığını düşünüyorum, daha eksik bir şeyler var. Yani bunları toparladıktan sonra Discord linkini vereceğim ve Discord'dan bana ulaşabileceksiniz. Ee, varsa bir sorunuz yazabileceksiniz. Ya ben de varım onun içinde. Bana da oradan istediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben müsait oldukça e, oyun falan da oynarız yani, hiç sıkıntı etmeyin onu. Neyse diğer soruya geçelim. Kral Kanal demiş ki R Z S M ile arkadaş mısınız? Videona yorum yapmış çünkü. Arkadaşlar şimdi şöyle, R Z S M ile arkadaş değilim. Yani belki de olur nasipse ileride bir gün. Ee, ama videoma yorum yapmış demiş. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz denk geldik. YouTube kanalımı sordu. Ben de verdim, bir bakayım dedi. Ben de sana zahmet bir yorum yaparsan dedim. Ondan sonra öyle işte. Melike Kaya demiş ki videoları hangi programla düzenliyorsun? Şimdi şöyle, ben videoları telefondan düzenlediğim için KineMaster kullanıyorum. Size tavsiye ederim yani, kullanımı biraz değişik ama e, öğrenirseniz bunu başarabilirsiniz. Bence gayet kullanışlı bir program. Size tavsiye ediyorum. Bu arada bu reklam değildir, yanlış anlamayın ha. Fatma Kızıltaş demiş ki ne zaman oda kurup turnuva düzenleyeceksin? Arkadaşlar e, benim bunları yapmam için e, B C lazım. B C için de para lazım bildiğiniz üzere. Yani ben YouTube'da hiçbir şekilde para kazanmıyorum ama beni büyük YouTuber'lara karıştırıyorlar. Arkadaşlar benim para kazanmam için dört bin saati geçip bin aboneye geçmem lazım ki benim de size oda kurup e, turnuva düzenleyebileyim. Yani aslında benim illa para kazanmama gerek yok. Yani ben bir yerden de bulurum, size yine yaparım bunları ama sizin bana destek vermeniz lazım arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Kapalı Tarçın demiş ki videoları e, bilgisayardan mı düzenliyorsun? Yani az önce söylediğim gibi telefondan düzenliyorum. Yani KineMaster kullanıyorum. Bilgisayar aldığım zaman e, bilgisayardan düzenlemeyi düşünüyorum. Alperen Çakıcı demiş ki P U B G Mobile videoları çekmeyi düşünüyor musun? Arkadaşlar benim cihazım P U B G Mobile altmış F P S desteklemiyor. Yani otuz F P S oynuyorum. Ve video kaydını aldığım zaman e, oyunda kasmalar yapıyor. Yani ben de size bunları göstermemek için ya da yaşatmamak adına iyi bir cihaz aldığım zaman belki çekebilirim. İsteğinize bağlı. Başak Canan demiş ki telefonun markası ne? Ee, şimdi kankam ben telefon markasını önceki videoda açıkladım. Uzatmayacağım. Telefon markası Redmi Note sekiz. Gizem Turul demiş ki sevgilin ile ya da ekibinle niye video atmıyorsun?
Arkadaşlar e, ekibimle ya da sevgilimle niye video atmıyorum? Ya bilmiyorum arkadaşlar, genelde ya yalnız takılmayı seviyorum ya da Halil İbrahim'le öyle şakalaşarak falan oynamayı seviyorum. E, baktım bunu da istiyorsunuz. <laughs> Tamam, ekibimle de sevgilimle de ayrı ayrı videolar atacağım. Yaşar Uzun demiş ki başka oyun videoları çekecek misin? Arkadaşlar ben bu kanalı P U B G Mobile Lite üzerine kurdum. Başka oyun videoları istiyorsanız e, yorumlara yazarsanız onun için ayrı bir kanal açarım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi iyilik ölmedi. Arkadaşlar Türkmüş zaten, konuştuk. E, abi rank kasıyorum lütfen vurma dedi. Kazanan benim demiş ki kaç kardeşsiniz abi? Kardeşim biz iki kardeşiz. Bir tane küçük kardeşim var. E, bunu da niye sordun onu da bilmiyorum. Neyse bu da merak edilen bir soruydu. Ya senin için, başkaları merak etmiyordu sanırım, sormadı. Ben de cevaplamak istedim. Ahmet Karahan demiş ki abi en sevdiğin hayvan ne? Aklıma başka soru gelmedi. Bir de random atmış. Bu da güzel. Neyse. Arkadaşlar benim en sevdiğim hayvan kedi. Şimdi arkadaşlar bütün sorular bittiğine göre en önemli soruları okuyorum. Yani bu üç tane soru e, aynı soru aslında. Tek bir cevabı var. Murat Can Büyük demiş ki neden sürekli Halil İbrahim'e video çekiyorsun? Mehmet Ali Şan demiş ki bu Hallibo kim? Ee, Serpil Akçakoyun demiş ki Hallibo'yu tanıt, bu Hallibo kimdir? Arkadaşlar bu Hallibo'dan isteğinizse ben anlamadım. Hemen tanıtıyorum kısaca. Hallibo benim küçüklükten beri arkadaşım. Yani ortaokul arkadaşım, ben, yani kardeşim gibi, arkadaşım demeyeyim öyle söyleyeyim. Yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Yani bizde paranın konusu olmaz, ne bileyim bir tartışma oldu mu onun yanındadır. Yani kardeşten öteyiz yani, öyle söyleyeyim. Bu Halil İbrahim'le altıncı sınıfta tanıştık. Ee, ve hala kardeşiz, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Kısaca cevap bu. Halil İbrahim ile niye video çekiyorsun sorusuna da şöyle bir cevap vereyim. Arkadaşlar ekip haricinde, yani ekip haricinde benim en iyi anlaştığım ve tek dostum Halil İbrahim olduğu için sürekli Halil İbrahim ile video çekme e, şeyine kapılıyorum. Çünkü kimsem yok arkadaşlar. Yani tekli videolar çekeceğim bilmiyorum. Bazen tekli videolar çekesim gelmiyor. Halil İbrahim'le hem sizleri güldürüyorum hem ben eğleniyorum. Bundan dolayı Halil İbrahim ile videolar çekiyorum yani. Bir daha da bu soruyu sormanızı istemiyorum. Neymiş ya bu Halil İbrahim? Adama YouTube kanalı açsak adam beni de geçecek, bin abone bulur belki.
Yok amına.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sorularınız için de çok teşekkür ederim. Yani en azından bana video çıkmış oldu. Ben de sizin merak ettiğiniz soruları cevaplamak istedim yani. Bundan sonra da uzun bir süre soru cevap videosu istemeyin arkadaşlar. <laughs> Çünkü sıkıldım yani soru cevap videosu yapmaktan. Ee, ama çok çok fazla istenirse ben yine de yapacağım. Ee, arkadaşlar yani emek veriyorum. Gerçekten çok emek veriyorum. Lütfen şu emeğimin karşılığı olarak bir abone olursanız, videoda like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Yani arkadaşlar abonelik hiçbir şekilde ücretli değil. Yani ücretsiz bir şey. Yani emeğe saygı olarak bunu yapın bari. Sizden çok bir şey istemiyorum ki.
Yani abone olunca e, bir şey kaybetmiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.